Kayıttayız zaten. Benim ağzımda saçma. Bir bak alsana.
Şurada.
Elektrik çarptı bana dokununca. Sen kal.
Ciddi mi? Aa dur bekle. Nasıl silebilirim?
Çok hızlı bir giriş yapacağım. Çünkü hiç vaktim yok. Resmen şey oluyor ya bu. Böyle hani benim dediklerimi yapın, yaptıklarımı yapmayın falan. Hani beni artık şey olarak tanıyacaksınız. Her yere geç kalan birisi. Aslında öyle bir insan değilimdir arkadaşlar. Olmuyor yani hani dövme yaptıracağım <laughs> zaman. Neyse. Ee, hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle kesiyorum hepsini ve bugün ne yapacağımı, hatta ne yapacağımızı açıklayacağım. Diz kapağıma piyoni. Piyoninin ne olduğunu bilmeyenler olabiliyor. Ee, şakayık deyince o ne ya falan deniyor. İşte çiçek. Esnek bir bölge olduğundan dolayı zaten bana en mantıklı, yani mantık da denemez sonuçta da çok uzun süredir sanırım bu kolumdaki tilkiyi Ozan'a yaptırmadan öncesinde söylemiştim. Diz kapağıma da sen çalışır mısın diye. Tabii aradan bir iki sene geçti ama kendisi normalde Antalya'da e, dövme yapıyor. Buraya gelmişken dedim ki bu fırsatı değerlendireyim. Ama dediğim gibi tek seansta dayanabilmemin imkanı yok. Diyeceksiniz işte acı eşiğin çok mu düşük? Hayır, ama diz kapağı ne kadar acılı? Bilmiyorum, bugün göreceğiz. Hani ben sanıyordum ki aslında e, renk daha çok acıtır diye. Ama bana Ozan dedi ki çizgi daha çok acıtıyor. Bakalım yani hani yaptırmak isteyenler varsa yine boynumdaki gibi işte e, boy, boyun videosunu boynum da, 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 izledikten <laughs> sonra konuşamıyorum aynen. İzledikten sonra ben boynuma işte dövme istiyordum, yaptırmam ya. Korkmayın arkadaşlar. Ee, birazcık rol de yapmıyorum aslında ama değil mi ya? Aslında acı eşiğim de yüksek benim. Niye böyle oluyor? Ama diz kapağından, boyundan korktuğumdan daha çok korkuyorum sanırım. Çünkü e, şu bölge, yani el, parmak gibi. Mesela Ozan şey dedi, parmak daha çok acıyor dedi diz kapağına göre, ama kendisinin de, evet, kendisinin diz kapağında dövme yok.
Ne?
Şimdi o da çok değişik bir şey.
Benim tek hiç acımayan herhalde, pardon.
Toparlayamadım. Büyük ihtimalle ben edit yaparken diyeceğim ki nasıl bir giriş yapmışım, neden böyle konuşmuşum. Ama şu anda e, belki orada da birazcık daha toparlamaya çalışır, giriş için oradan bir şeyler çıkarmaya çalışırım diyerekten bir de sadece şunu eklemek istiyorum. Bu videoyu önce paylaşacağım ben. İkinci seansı için ben Antalya'ya gideceğim. Antalya'ya gittiğim zaman çekmeye çalışırım. Şimdi o acı esnasında nasıl olacak falan. Şimdi bana kardeşim falan yardım edecek ama Başak falan yardım eder ya. Aynen, devamını da çekmek istiyorum. Çünkü bugün sadece kontürlerini göreceksiniz.
E, boynumdakinde e, daha hala tamamlanamadı ama ikincisini hani çekmeye gerek duymayacağım. Yani onu çekmem ya, aynen. Ama bu biraz daha farklı bir çalışma olduğu için benim tarzımda olduğundan dolayı önce çizgiler sonra dolum falan. Ben yine dövme anlatmaya başlıyorum yalnız. O zaman hızlıdan görüşürüz diyorum.
Bak ışık şu an nasıl?
Ceset gibi gözüküyorum.
Neden? Çok güzel değil mi ışık? En güzeli işte. Ceset.
Tek gördüğüm sadece yeşil.
Gayet iyi.
Çok korkuttu beni ya çizgiler.
Kim bu?
Korkutmadı mı oğlum? Bir şeyler yedirdi medirdi falan diyorsun.
Otomatik oğlum. Kumandayla iniyor.
Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor mu?
Aynen tamam.
Şuraya bir tane daha bırakıyorum. Tamam mı? Yaprak. Şunun gibi. Şuraya.
Tamam.
Biraz daha küçük. Şöyle diagonal.
Tamam.
Ondan sonra yeşil yapraklara geçiyorum.
Tamam.
Çok kıyak olacak.
Dövme yapmayı seviyorum ama yaptırmayı sevmiyorum.
Geçeyim mi?
Seviyorum da işte. Keşke acıması.
Bence de ya.
Hayır. Hayır.
Anne baksana şuna. Alalım ben ya.
Başlıyor muyuz o zaman? Kalça öleceğim galiba. Hadi başlayalım.
Masaj gibi geliyor. Abi ya. Terapi.
Çok mu kötü?
Ya şimdi sakın hareket etme, tamam mı?
Çok mu kötü ya?
Şu an değil de öyle olacağını hissettim.
İstemsiz oy- oynatmıyorum değil mi bacağımı? Kalçam falan oynuyor. Kaval kemiğine geldiğimde <laughs> kalçam oynuyor. Ama şey değil şu an.
Vur, vur, vur.
<laughs> Kıpır kıpır.
Vurayım ya. Biraz sonra olacak.
Tamam.
Biraz tekrar oynatırız sana.
Ne? Ben ne unuttum? Sabah konuşurken mikrofonu takmayı unuttum.
Nasıl olur o zaman?
Bilmiyorum. Kendi şeyiyle birazcık cızırtılı olur herhalde. Streç var. Vallahi yeni eve geldiğim için daha çıkarmadım. Dağılmış bir tuçi bırakıyorum buraya gerçekten. Yani boyunla e, kıyaslandığında hani hangisi daha çok acımıştı diye düşünülürse düşünüyorum. Mesela diz kapağının şu bölgesi e, boyunla baya baya aynı ya. Aynen yani ikisinde de boyunda bir tık daha böyle kağıt kesiği gibi bir şey hissediyorsunuz. Diz kapağında daha kemik olduğundan dolayı takır takır gibi de işte yine e, derin ikiye ayrılıyormuş gibi hissediyorsunuz. Ama keşke streçi çıkarsaymışım. Şu bölge tamamen ve bu bölge yani yan taraflar e, ölüm. Tamamen ölüm. Instagram'dan soru geldi ki işte ben de diz kapağıma dövme istiyorum. Daha önceden de geliyordu ama bugün paylaşımı görünce herkes işte merak edip iki seansta bitirileceğini de söyleyince insanlar işte tek seansta bitirebilir miyiz vesaire diye sorular yönelttiler. Aslında tek seansta bitirilebilir. Hatta Selim tutturdu işte dövmeyi dedi yarıda bırakmışsınız hatta çeyrek falan devam edin diye. Bir an böyle gaza geldim, acaba devam etsek mi diye düşünmedim değil. İşte tamamen yani şu anda renkli bitmiş halini paylaşmayı o kadar çok isterdim ki.
Ama çok acıyor ya. Vallahi yalan söylemeyeceğim. Acıyor yani. Hani diz kapağı değil de dediğim gibi şu bölgeler vesaire. Beni Instagram'dan takip edenler görmüştür storyleri. Ben böyle bir tanesini paylaştık sadece. Saçım başım böyle etrafı falan <laughs> ipekliyorum. O zaman sürekli hani çok hareket ediyorsun dedi ama buraya çalışırken o dizin istemsiz atmasından dolayı kasılmalar meydana geliyor. Böyle birazcık kasılıyorsunuz, geriliyorsunuz, kendinizi sıkıyorsunuz titrememek için. E, o da ister istemez oynamalara yol açıyor. Zaten o yüzden mesela tek seferde hani çizgileri atmak yerine bir tık daha böyle yavaş yavaş e, gitmeyi tercih etti Ozan. Benim e, yan taraflara da ve buralara da inildiğinden dolayı benim için daha zorluydu diyebilirim. Ben ama sonuç olarak sevdim ve hani bitmiş halini falan gerçekten çok merak ediyorum. Onun için işte Antalya'ya gideceğim de orada tamamlanacak da artık nasıl dayanacağım, ne olacak ne bitecek ben de bilmiyorum. Kutu açılımı yapıyorum arkadaşlar şu anda. Size çekip göstersem mi diye düşünüyorum şu anda. Ama büyük ihtimalle sadece kalın çizgileri atıldığından dolayı diyeyim pek anlaşılır değil. Benim Antalya'ya gittiğimde de çekmeye çalışacağım. Hani o zaman daha böyle bir verimli bir video olur diye düşünüyorum. Çünkü bugün zaten hepsini çekemedik. Ben artık böyle sonu sonlarında koltuğu falan böyle ittiğim için kalkıp da aa işte video çekmeliyim falan diyemedim. Oh. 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 Ben sadece şey sanıyordum. Böyle çizgiler atıldıktan sonra yürüyemeyeceğim vesaire diye. Vallahi gün mekanlar da açıldığından dolayı oturup yemek yedik falan. Gayet yürüdüm yani. Sanırım boyun daha çok zorluyor galiba ya. Diz kapağının daha çok acılı olduğunu biliyordum ama tabii şu anda dolum da olmadığından dolayı ötesini konuşamıyorum ya. Oo, bayağı yanıyor. Hatta ben size göstermeye çalışacağım ya. Yani bitince bence çok güzel olacak. Silmedim daha henüz. Kremlenmedi. Kapatmayayım. Bunu part bir, part iki diye mi paylaşayım peki ben? Bunu paylaşırken işte ne olabilir? En azından bu aşamada nasıl bir yön izlendi, ne oldu falan onları göstermek. Ben renk kısmında bilmiyorum, o acıya rağmen artık ağlar mıyım, bayılır mıyım, kusar mıyım? Her şeyi göze alıyorum açıkçası. Çünkü bayağı şey ya, şu an bitik bir haldeyim. Diz kapağına dövme yaptırmak isteyen arkadaşlar için bence kısa ve öz bir video olur diye düşünüyorum. Daha fazla uzatmadan beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bakalım ikinci partta <laughs> acaba nasıl kan gövdeyi mi götürür artık, <laughs> ben bayılır mıyım, ölür müyüm? Göreceğiz. Ama ben şu andaki halini bile sevdim.